Bir zamanlar Mobil Efsaneler Bangır Bangır oyununda PorkataL adında bir gusion oyuncusu vardı. Oynadığı Gusion'a insanlar hayran kaldı ve zamanla adını daha çok duyurmaya başladı. PorkataL o kadar iyiydi ki bu kahramana yeni tarzlar buldu ve gusion oynamaya yeni bir soluk getirdi. Kendine bir YouTube kanalı açtı ve elli bin aboneye ulaştı. Sonrasında izleyicilerine elli bin abone özel video fikirleri sundu ve izleyicilerinden bu dört fikirden birini seçmelerini istedi. Bu video fikirleri sırasıyla gusion öğretici, rastgele build'lerle gusion, Gus Adam Epic Ligi'nde üç ve Angela oynadım fikirleriydi. Ya siz ciddi misiniz? PorkataL şoka girmişti. Daha yirmi bir yaşında adı Angela Main'e çıkacaktı. Fakat başka çare yoktu. Hazırlanın millet, çünkü Gus Adam... Ama öyle pratik yapmadan oynayamam. Hadi başlayalım. Evet, bu kadardı. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Dolaşım lazım mı?
Ne lazım mı?
Dolaşım lazım mı?
Vallahi Gusion'ı um...
Yok yok, gusion değil.
dolaşım.
Ne lazım arkadaşlar?
Ay benim kafam karıştı ya. Bir şeyler söyleyip çıkıyorsunuz odadan, herkesi karıştırıyorum ben. Bir durun.
Ben Angela main'im, dolaşım oynuyorum. Lazım mıdır?
Ama çok şekerli ya. Midem alt üst oldu ya. Gerçekten çok kötüyüm.
Geçmiş olsun.
Gençler S ikiye ben bir şey diyeceğim. Durun bir dakika.
Ne diyor?
Hocam.
Ne diyor?
Sen, iyi, iyi, iyi misin?
<laughs> Ya
Şimdi
S üç beni eklemediğine göre ben gidiyorum ya.
Ben niye seni ekleyeceğim ki?
Abla sen ne? Oğlum bu kafayı yemiş ha.
Mal koyayım.
Beyler kalın amına <laughs> Dolaşım lazım mı?
Ben niye onu ekleyeyim?
Kanka dolaşımda Angela mı oynuyorsun?
Aha. Vay amına. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş buldum. Dolaşım lazım mı size? Öyle bir haber aldım. Angela O T P'yim ben. Lazım mıdır?
Abi dayı gay misin? Angela oynamak nedir amına koyayım ya?
Re reis vallahi ya diyorum bak sana ibni... Aa adam gitti lan.
Neyin ismine kardeşim?
Niye mit
Selamünaleyküm. Mit değil, ben dolaşımım. Dolaşım lazım mı?
Dolaşım var kardeşim, teşekkürler.
Bir şey söyleyeceğim, bu nasıl bir oran?
Rica ederim kardeşim.
otuz beş dokuz.
Pardon. Reis dolaşım lazım mı?
Dolaşım harbicisinden lazım. Bir tane tankımız olsa.
Kanka harbicisinden Angela O T P'yim.
Abi bu sese Angela vallahi insanı şaşırtıyorsunuz ya.
Ya bir şey değil mi? Ben çok zorbalanıyorum biliyor musun? Beni bu arada kabul ettiğin için teşekkür ederim.
Abi bu sese Angela çekiyorsun yani. <laughs>
Bana diyorlar ki lobiye giriyorum. Diyorum ki ben Angela main'im. Ulan sen erkeksin diyorlar. Atıyorlar beni ya. Senin nickin ne güzel öyle ya. Kaç mala şapşik.
Ya vallahi bunu öyle yaptım da aşırı hoşuma gidiyor ya.
Hani böyle kovalıyorsun ya alfayla, ulti atıyorsun, birden Nana pasifini basıp topukluyor.
Ya,
Sırf o için, onun için yaptım yani.
kesinlikle.
Rakibe Nana gelince kullanıyorum.
Çok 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 erkeksi olmuş dostum.
Abi bir şey diyeyim mi? Hakkını helal et, kusuruma bakma ama. Ya sesini duydum dedim, bu adam herhalde orman veya X P oynuyordur.
Ön yargı sıkıntımız var insan olarak. Ben mesela böyle tam bir jungle main, tam böyle bir Gus main, böyle otuz kill alacak bir sese sahip olabilirim ama aslında pofuduk bir Angela main'im işte.
Evet evet. Evet evet.
Nana gel bak, farm kaçıracaksın. Papi papi boom. Ay çok iyisin.
Hadi be, cana bak.
Ulan ya.
Çıkın ortadan. Ultim henüz açılmadı ya benim.
Bağladım onu. Bağladım bunu, öldü bu. Tamam ama ben de öldüm. Kesersin onu hadi Alfa. Güzel.
Yakalamak ne kelime. Pençeyi ağzına bastım, önüne koştum.
Ya sen iyisin ya. Biz seninle çok iyi anlaşacağız.
Abi şimdi Angela main, main bir erkek bana böyle söyleyince ben değişik hissediyorum.
Yo yo lütfen lütfen. Bak cid, bak şu an tekrardan diyorum. Ben kızlardan hoşlanıyorum kanka lütfen. Ultim var bu arada, sana girerim. Tamam mı?
Bana niye giriyorsun abi? Gir abi gir.
Girdim kanka.
Böyle giriş mi olur? Ekrana sabitliyor. Tig ulti basıyor kafama.
Kanka sanırım sanırım çok iyi giremedim.
Biraz daha derin dene. <laughs>
Ha, biraz da tövbe estağfurullah. Allah'ım bu konu çok kötü yerlere gidiyor ya. Ya bunu keseriz keseriz devam et devam et. Aa canım, bir can mı kaçtı o? Bu da öldü. Çok güzel. Beyler bu killleri ben ucundan dızlıyorum ya. Alfa bir, bir dursana kanka. Alfa.
Efendim.
Bir, bir, bir dur kanka. Dur bir dur bir. Heh. Tut şunu. Hiç sıkıntı yok. O daha T F'ye giremeyecek. Aha. Sana girdim de yok. Bir şey yapmadım. Neyse onu kesersiniz.
Aa ulti kaçtı.
Skill'leri yok. Skill'leri yok. Harikasın.
Lan Nana.
Gel bunu bağladım kanka gel.
Pençeyi basmazdım bunu yapacağını bilsem.
Gel bak bağladım kanka bunu. Keseriz, kesersin.
Ya bu da beni alacaktı.
Tik geldi.
Aman.
Aman dikkat. Tik geldi, tik geldi. Tamam sıkıntı yok.
Niye herkes benden çalıyor? Bu malla.
Bunu da bağlarız.
Böyle ulti mi atılır ama? Bak şimdi. Bak şimdi Tigreal.
Allah.
Sana bir abi tavsiyesi.
Harikasın. Ölme kanka. Kanka bekle.
Layla da burada.
Ba ölmedin, ölmedin çok güzel.
Yedik bunu da. Helalsin.
Pompaladım kanka, rahat ol.
Adam dörde iki altı asistle oynuyor. Hem vuruyor hem vurduruyor.
Yani kanka.
Ee, şey.
Ta- Aa ne diyorsun ya?
Asist olarak.
Neyse vurdurmaya devam.
Bu kadar oynuyorum ben.
Oyna bakayım. Oyna bakayım, oyna oyna. Korkma korkma korkma. Korkma korkma gel oyna Dayrat'ı. Çok güzelsin. Devam et devam et buna.
Gir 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 yeriz hepsini, yeriz hepsini, yeriz hepsini.
Ölme. Ölmezsin devam et.
Oy mis gibi.
Çok güzel. Bak bir anda orada girdik.
Tigmia'nın yanında.
Bir anda orada girdik. Bir anda orada girdik. Go go go.
Daha
Tamam bir şey olmaz. Ne erken amına koyayım. Lord çıkmış işte. Alalım. Siz aldınız onu. Ben ben bu adama destek attım. Gel gel gel. Bir tur daha pompaladım onu. Ananı sikeyim Layla gelmiş. Aman dikkat aman dikkat kanka o kadar değil.
Maalesef o kadar.
Çok iyisin lan sen. Oğlum sen nesin lan böyle?
Ne ne ya?
Tabii.
Haşin erkek seni. Gel bakayım buraya. Alfa. Şunu tut bakayım. Sendeyim kanka, devam et.
Harbiciyim, biraz geri kalıyorum Lord takibinde ya.
Gel bağladım bunu da. Ben onu keseceğim ya.
Çok güzel ya. Vallahi böyle beş altı saniye bekledikten sonra donduruyor adamı.
Bunu kes
Çok güzel, çok iş yapıyor.
Bak bunu bağladım kanka.
Helal.
Harikasın. Harikasın Nana.
Dyrroth midi açmayı deneyecek.
Nana, Nana tut şunu. Şunu da al kanka. Bekle. Bekle bekle bekle.
Dyrroth arkadan geliyor
Çimen
Aa Dairo Dark gibi.
size.
Şunu da al. Ben sendeyim. Sana girdim. Ananı sikeyim ben öldüm.
Ne yap biliyor musun? O şey mana ayakkabısını çıkma da şey çık.
Ne yapayım? Ha.
Aa beni nereden gördü bu piç?
Bir de kış tacı al. Çünkü bir süre sonra o işe yaramıyor. Mana zaten şey olmuyor.
Tamam onu, onu, onu sonra değiştiririz ya. Öyle de biraz sanki fazla mana bitiyor. Ölme kanka, sendeyim ben.
Ne denedi bu?
Bu sefer harbi sendeyim. Gir bakayım.
Bu ne denedi bu?
Çok yok.
Amına koyayım ben girdim, T F bitti ya. Çok güzel tuttun lan. Ama yok burası lose kanka.
Ya bir de skill dönse.
Burası lose kanka.
Ya bin tane stun yedim, bin tane stun yedim. Skill de dönmüyor. Of ne güzel kaçtın öyle.
Ya ben kaçarım ya. Benim geldiğim yerde bana zıp zıp derler.
Kaçarım dedikten sonra Cici'nin ultiyi kafayı yiyince.
Yo yemem yemem rahat ol.
Vallahi yedin gibi.
Ananı sikeyim. <laughs> Lan oğlum oha o ne lan?
Ananı avradını sen ne vuruyorsun öyle?
Kaç kaç kaç.
Hasara bak lan.
Kanka bu adam şaka değil ha. Ben kaçmak için attım ultiyi bu arada. Base attı. Aa bu sattı. Satış koydu kanka. Çok güzel. Kaçabileceğim mi oradan? Ya bunu bağlarım.
Cici sizi ultiledi, yakın durun diyeceğim de. Abo ultiye bak.
Bir şey yapamazlar bence burada.
Bak bak Layla'ya bak. Manyak atacak.
Kaçmak için ulti attım. Mia kanka sen arkadan Layla'yı kesmen lazım.
Bana bir dön, bana bir dön, bana bir dön.
Dönüyorum. Gel bunu keseriz. Aa Layla geldi kanka. Allah. Kanka ayıptır söylemesi ama yani beni...
Harbiden Mia'nın doğa çıkması lazım ha. Layla attın onu.
Ah be. Enti kanka.
Ve Nana.
Enti kanka. Şimdi midi tutmamız lazım sadece. Midi sadece mid beyler. Bak gelin gelin mide. Sadece midi tutacağız. Tamam siz geliyorsunuz.
Tamam. Çok beraber geziyorlar.
Siz yetişiyorsunuz. Çok iyisin Nana, harikasın.
Ha, tamam Layla bitti. Layla bitti gel.
Geldim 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 geldim. Kanka sen dayanamıyorsun ama. Sonyan var. Bir şey olmaz. Aa burayı kazandık bu arada. Bana gel.
Spike bizim diyecektim.
Bana gel. Bu da, bu da sattı. Gel bana. Buna gel.
Oğlum kaçtı lan bu da. Mid'den mid'den devam edebiliriz ama Layla var. Sendeyim. Bunu kestik bu arada. Sattı bu. Çok güzel. Ultiyi Nana'ya attım arkadaşlar.
Can şeyim var.
Bekleyin ultim gelsin. Gizlen geldi bu arada. Aman dikkat.
Layla yetişene kadar alırız bunu.
Seri alın, seri alın, seri alın. Çok güzel. Tamam bizde bizde burası.
Lan oğlum şey zıplattı beni. Bir anlık lordu verdim sandım ya zıplatma yüzünden.
Bağladım onu, gel. Oğlum bunu kesin lan. Geldi, girdim sana. Devam devam devam, bırakma, devam. Nereye gidiyorsun? Aa, keserdik kanka onu. Maç biterdi. Neyse gel. Yine bitiririz.
Ne bir akşam oyun bitirecek.
Tamam bitiremez o amına koyayım. Tamam Nana tutar orayı gel.
Sen oyun bitirecek lan.
Gel biz bitiririz.
Tamam devam ediyoruz. Nana burada. Nana doğdu.
Bir dakikada oyun bitiyor.
Nana tutamayacak, Nana tutamayacak.
Ananı sikeyim. Tutar tutar tutar.
Nana tutamayacak.
Tutar tutar tutar. Bir şey olmaz. Tamam. Kestim mi onu? Arkası tam biz bitirdik. Vur kanka kuleye. Çabuk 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 çabuk. Ananı sikeyim.
Tamam.
Hayır.
Ananı avradım.
Sponsorum OyunX elmas fiyatlarına sınırlı bir süre için sağlam bir indirim yaptı. Eğer hesabınıza elmas yüklemek istiyorsanız OyunX'e gidip siz de bu kampanyadan yararlanabilirsiniz.
Kanka maviye gitsene sen.
Gideceğim gideceğim. Bir de bize niye yetmiyor?
Kanka ben buradayım buradayım geliyorum.
Kral lane'ini itip öyle gitseydin keşke, neyse.
Buradayız.
Tuttum kanka onu. Buna devam edebilirsin bu arada. Gel bakayım. Tamam güzel.
Ne yapıyorsun bro?
Bro, bro sen vuramadın ya, ben ne yapayım?
Kanka bence attı orman alan olmadı.
Ben sana ben sana cam basıyordum canım ya. Gel bir turtle alalım seninle ya. Nurullah ben sana yirmi kilo aldıracağım bu el.
yirmi kill ben alırım kanka, senin bana aldırmana gerek yok.
Ha diyorsun. İyi tamam o zaman. Gel gel. Ya bunda ulti var ama dikkat.
Ben iki bir iki bir otuz iki gittim kanka. iki bir otuz iki mi? üç bir otuz iki mi?
Nurullah durumlar nasıl?
İyidir kral sen.
Yok orada durumlar. Gel bunu bağladım kanka. Neyse.
Canım çok az alırdı ben.
Yok yok tamam. Tamam sıkıntı yok. Kr- kral adamsın.
Gel buraya gel.
Buraya mı gel? Sana yardım edeyim. Dur. Daha bir tane basayım ya kanka. Nurullah sen berberde misin ya? Çok ses geliyor kanka.
Aynen dayı aynen berberdeyiz.
Ha.
Gel tıraş edek seni.
Ya ben daha dün oldum biliyor musun?
He iyi oldu.
Bağladım kanka orayı.
Çıkarsan gelirim ha.
Eyvallah kanka. Angel son anda geldin ha.
Kanka oraya bir oyun yaptım yani, görmen lazım.
Kanka sen süpersin ya.
Eyvallah canımsın. Benim main Angela kanka ya.
Bir de
Vale kanka bir şey diyeceğim sana bak, ben lobilere gidiyorum kanka. Angela main'im diye beni dışlıyorlar. Diyorlar ki Angela oynayan adam mı olur diyorlar ya.
olur kanka, niye olmasın ya?
Değil mi kanka ya?
Oyun sonuçta.
Karı mısın diyorlar amına. Üzülüyorum amına koyayım.
Kanka hiç umursamaman lazım ya.
Kesin.
Angel bu amına.
Aynen kanka.
Yetenek işi kanka. Herkes oynayamıyor öyle.
Kesin, kesinlikle ben sana katılıyorum. Bak bak Alfa'ya girdim kanka.
Alfa sana geldiler geliyor.
Alfa ölmeyecek kanka. Bendesin Alfa. Sakin ol. Pompalıyorum kankam. Adamsın lan sen.
Güzeldi. Mia buralarda.
Hiç korkma, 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 korkma. Devam. Korkma, devam et, korkma, devam et. Bağladım onu. Bağladım, devam et kanka. Harikasın lan. Erkek adam Angela oynar amına koyayım. Gel. Aman dikkat, Veil. Ben vurdum kanka. Sana bir şey olmasın. Aman dikkat. Dur sana bir tane daha cam basayım. Harikasın. Girdim girdim sana girdim girdim sana girdim.
Bu ev benim evde şu anki evde şeyler.
Ulan Nurullah bana bir kere güvensen var ya neler yapacağız seninle ya.
Dayı ben, ben güven problemim var ya, kimseye güvenmiyorum ben.
Allah Allah. Kral seni üzmüşler ya.
Aynen.
<laughs>
Gel. Amına koyayım kill yine bende kaldı beyler ya. Aha. Adam selam verdi.
Önünü kesiyorum kanka.
Ya yok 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 ölürsün. Yavrum ne yaptın?
Oy kanka gaza geldim dur.
<laughs>
Dur. Durdurmayın beni.
Oğlum benle Angela varız lan burada, sakin ol.
Angela dedin ya beni benden aldın kral.
Eyvallah.
Vallahi diyorum var ya şu an çok mutlu oldum biliyor musun? Alfa ikinci kuleyi vermiş ya. Alfa. Oynayalım kanka onunla. Ya ben bağlayayım onu. Bağlama büyüsü yapayım kanka ona. Gel yavrum.
İyi göstereceğim sana.
Ne oldu Nurullah?
Nasıl geliyor? Nasıl?
Kalkan verdim kanka sana, sakin ol. Oğlum ne kalkan verdim lan?
Eyvallah eyvallah bro.
Oğlum ne yaptım ben? Neyim ben amına koyayım ya? Hiçbir şey yapamazlar kral, sakin ol. Sen deyim kanka, ölmeyeceksin. Ulan keşke Belerick'e girseydim.
Evet evet.
Aynen. Dedim orada Belerik ölmez de.
Olsun kanka be.
Neyse burayı kazanırız bu arada ha. Oo çok iyisin lan.
Oraya her türlü alırız.
Harikasın.
Kanka
Gel bakayım.
Tamam tamam.
Ha, işte, işte böyle ya.
destek abi buraya.
Gel bunları da kestik. Gel gel gel.
Burayı
Gel Alfa gel. Gel gel.
bir canları var ya.
Çok iyisin oğlum. Devam et devam et devam et gel. Bunu da kestik.
Onun da bir canı var.
Harikasın oğlum. Gel gel.
Manyak at.
Gel bunu da kestik gel.
Manyak.
At manyak.
Gel bak bağladım onu kanka, vurdum. Vurdum. Çok güzel. Girdim sana. <laughs> Çıkışta ulti basacağım sana.
Kaç kanka bro kaç.
Bastım sana kanka. Bak burada bir yerde Odette vardı ha. Ha bak burada. Anons gibi Mia'yı kestim. Aman dikkat. Girdim kanka sana. Lord'u vermeyelim lan. Lord'u vermeyelim. Ay Lord mu gitti? Hayır o almışız tamam. Çok güzel.
Nice nice bravo be.
Çok güzel tamam.
Kanka takım güzel olsa karşı tarafın Layla gene zorluyor.
Kanka yani late'leri güçlü. Adam vurur. Kim ölüyor? Alfa'ya girdim. Alfa ölmezsin kral. Devam et. Alfa devam et kanka. Güven bana. Devam et. Devam et devam et. Güven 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 güven. Devam et. Pentam var.
Vahşi var.
Pentam bastım sana bir tur daha.
Vahşi var.
Çok iyisin.
Ah be. Neyse çok güzel.
Helal be.
Bir tur daha girdim Alfa'ya. Haydi elinize sağlık babuş. Güzel maçtı. Bence bu Angela M V P hak etti. Ne diyorsunuz?
Güzeldi güzeldi.
Tamam. Kanka peki erkeklerden ne oluyor mu?
Ananı sikeyim. Angela gitti.
Abi Benim ya hastayım bebeğim ya.